Arkadaşlar günaydın. Bugün hava baya soğuk. Haziran'ın 20'si ve görüyorsunuz ne kadar soğuk bir hava. Bulutlar neredeyse dağların tepesine kadar inmiş. Gördüğünüz gibi. Bugün çok soğuk yani. Her gün şapkayla geziyorduk. Bugün neredeyse bere getirecektik ama getirmedik. Tabii getirmediğimize pişman olduk. Hava bayağı soğuk. Gördüğünüz gibi nasıl da kararmış. Şu bulutlar hep yağmur taşıyor. Sığırlarımız otluyor. İnşallah güneş açar. Biraz ısınırız.
Ew tê vira.
Arkadaşlar iki tane kurt. İşte görüyorsunuz.
Şey sata. Bir kaçır. Her
Bizim eşeğe saldırdılar.
var.
Yanımıza geliyorlar. İşte görüyorsunuz ne kadar küçükler bakın. Diğer de şurada. Kurtları görüyorsunuz arkadaşlar, iki tane. Ha ha! Nasıl kaçıyorlar? Bizim eşeğe bir ara saldırmaya çalıştılar.
Burası bir
İşte. Dur. Nasıl koşuyorlar. Arkadaşlar eşeğimizin yanına geliyoruz. Biraz önce biraz sığırlarımızdan uzakta otluyordu. İki tane kurdun saldırısına uğradı.
Koşup ineklerin içine girdi korkudan. Biz yanına geliyoruz bakalım. Çoğuş. Yaralanma falan var mı? Yok, yaralamamışlar. Çoğuş. Gördüğünüz gibi gündüz vakti eşeğimize saldırdılar. Şu altına bir bakayım. Çok yok bir şey. Eşeğimiz sağlam. Gördüğünüz gibi buralarda kurtlar, tilki, yani yaban hayat. Burada her şey var. Sığırlarımızın içine kaçmasaydı eşeğimizi kesin yaralayacaktılar. Hatta etrafında dolanıyordular. Biz biraz daha uzakta olsaydık eşeğimizi yakaladık.
Arkadaşlar bugün çok aradığım bir bitki vardı, ilaç. Onu buldum. Sinüzit otu. İşte şu görmüş olduğunuz sinüzit otu. Şunu, işte şunları şöyle topluyoruz. Şunları topladıktan sonra avucumuzda bunu iyice bir eziyoruz. Böyle suyu çıktığı zaman bunu burnumuza çekiyoruz. Bu sinüzit otu. Çok muhteşem bir bitkidir. Yani bunu çok derin çekemeyiz zaten. Çok aşırı derecede bir yanma oluyor burunda. Alnımıza kadar yanıyor. Bu sinüzit otu nadir yerlerde yeşeriyor. Bugün bunu meramızda buldum. Pek bulunmayan bir bitkidir. İşte bir tanesi de şurada. Ama şu daha güzel. Tam dönemi şu an. İşte şu tohumları görüyorsunuz. Şunları kuruduğu zaman arkadaşlar suya koyup kaynatıyorsunuz. Başınızın üzerine bir bez koyun. İşte kaynattığınız suyun bunun buharını burnunuza çekin. Nefes alıp verin. 10 dakika. 10 dakika sonra göreceksiniz. Arkadaşlar ve şimdi de dağ nanesi. Gördüğünüz şu nane organik, dere ağızlarında yetişmektedir. Bunu toplayıp götürüyoruz. İşte doğal, orijinal, organik nane topladım. Görmüş olduğunuz gibi dere ağızlarında yetişmekte. İnşallah biraz daha bulurum.
Evet arkadaşlar, naneyi tekrar bulduk. İşte görmüş olduğunuz şu nane çok süperdir. Dere ağızlarında, su kenarlarında genelde yetişir. Tadı mükemmeldir. Gördüğünüz gibi.